Yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, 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 gel gel. Sokaklar benim, adımlar hızlı, gözlerim açık, gece uzun bak deli. Para, güç hepsi önümde ama kalbim seninle. Ritmi hisset şimdi.
Ay ışığı altında yıldızlar şahidim. Flow'um kesin, sözlerim adeta bıçak gibi. Her köşe, her blok benim sahnem. Durma, gel, his bu enerji.
Hey, wir gehen hoch, keine Angst. Alles echt, wir sind am Start. Hands up, feel den Beat. Lass die Nacht brennen, wir sind free.
Na na na, yeah yeah yeah. Sokak bizim, fühl das Vibe. Na na na, ah. Kalbim hızlı, wir bleiben tight. Na na na, yeah yeah yeah. Herkes burada, macht es live. Na na na, ah. Gece bizim, wir sind high.
Gülüşlerin sıcak, kalbim yanıyor. Step by step wir fliegen high, bro. Sokak lambaları altında neon glow. Her adım bir ritim, hörst du den Flow? Maske yok, her şey açık. Wir leben real, kein Fake im Track. Kalbim çarpıyor, bass vuruyor. Hadi gel join, wir machen Party jetzt.
Ah, hey, sokaklar konuşuyor, yeah yeah. Kalpler birleşiyor, na na na. Gece bizim, wir stoppen nie. Fühl das Rhythm, na na na, yeah yeah yeah. Sokak bizim, fühl das Vibe, na na na, ah. Kalbim hızlı, wir bleiben tight. Na na na, yeah yeah yeah. Herkes burada, macht es live. Na na na, ah. Gece bizim, wir sind high.